Arkadaşlar bir evden çağırdılar. Bir anne ve üç kız çocuğu kalıyor burada. Burayı zar zor bu aylık tutmuşlar. Zaten eski bir bina. Ee, bu çocukların ne yatacak ranzası var, ne bazası var, ne koltuk takımları var. Yani hiçbir şeyleri yok. Bizden erzak da istediler. Erzağım da yok dedi. Anne küçük tüpüm var. Küçük tüpümde yemek yapıyorum dedi. Bize acilen bu çocuklara e, yatmaları için, kalkmaları için, oturmaları için ev eşyaları lazım. E, koltuk takımı olur, çekyat takımı olur. E, ondan sonra yani evde gerçekten hiçbir şey yok. Anne e, bu üç çocuğu hem e, geçindirip hem okutmaya çalışıyor. E, biz konuştuk gerekeni. Zaten bir arkadaş bize önerdi. Geldik. Eski bir bina burası. Eski bir binada kalıyor kendisi çocuklarıyla birlikte. Yani buradaki şöyle buranın durumu bu arkadaşlar. Yani normal bir ev. Biraz eski de olsa en azından başlarını sokacak yerleri var. Yani şöyle göstereyim. Hiç böyle bir ne bileyim, bakın yumurta, zeytin, soğan var. Bize acilen anne aradı. İlk söylediği şey de zaten erzak oldu. Ee, biz de dedik tamam bakarız, geliriz. Geldik, şu an yanımızda anne, kendisi de yanımızda. Ee, bize acilen buraya ev eşyası, ev eşyasıyla ilgili yani diyebilirim ki hemen hemen her şey lazım arkadaşlar. Bir an önce bunların oturma grubunu falan koymamız lazım. Erzağını, yiyeceğini, tüpünü, tüpü, tüp, büyük tüpün yok değil mi? O, o, he?
Piknik tüpüyle yemek yapıyor.
Piknik tüpü, ocak var mı peki?
Yok, hayır.
Ocak da mı yok?
Yok yok, sadece şununla yemek yapıyor.
Hı, anladım. Anladım. Ocak da olur değil mi? Ocak da olursa, bizde ocak var mıydı?
Fırın ocağımız var.
Bir tane fırını çalışmayan bir ocak var.
Fırın çalışmıyor ama ocakları çalışıyor.
Fırın var zaten.
Onu, onu bir tüp, fırın çalışmıyor da ocağı çalışıyor.
Yok, fırın var zaten. Fırın çalışması da olur.
Ocağı çalışıyor.
Yok, fırın var zaten onun. Evet, ocak var.
Tamam, onu, onu, onu öyle hallederiz. Ee, değil mi çocuklar? Kikir kikir gülün bakalım siz kameraya. Onu da öyle hallederiz. Bir de ona tüp lazım olacak. Büyük tüp arkadaşlar. Yani dediğim gibi buradaki olayı diğer odalar da aynı şekilde boş. Bu şekilde bir, bir herhalde bir eşyaları bu var. Bu da monitör mü televizyon mu anlamadım. Burayı tutmuş anne tek başına. Bize de imdat demiş. Biz de buradan gösteriyoruz arkadaşlar.